O artık o günkü yorgunluğuma veya dinlenmiş olmama bağlı. 7, 8 onu mutlaka tamamlamaya çalışıyorum. Yok, öyle uykusuzluk sıkıntım yok. Uyuyorum. Valla zaten çok fazla ileriye gitmeye, geriye gitmeye veya daha öncesine gitmeye gerek yok. Görüyoruz ülkemizde gençleri veya orta yaşlıları. Ortada her şey. Gerek beslenme, gerek uyku düzeni, gerek yaşam şekilleri, gerek eğitim, gerek kültür. Hepsi. Hepsi etken bence.
Kızım boşuz, belli olmuyor ki, yatıp duruyoruz.
Bu çok güzel çekiyor da ben çekemiyorum. Ben uyuyamıyorum. Uyku problemim çok biliyorum. Telefonlar oynuyorlar, ne uyuyorlar ne görüyorlar. Sabaha kadar oturuyorlar, akşama kadar, öğleye kadar, 11-12'ye kadar da uyuyorlar. Esasında akşam 10.30-11'de yatacaksın, sabah 8-8.30'da kalkacaksın. Kötü tatlım.
8 saat. Önemli tabii. Bilemem. Onu gençlere sormak lazım. Doğru. Vallahi iyi düşünemezler herhalde.
8 saat. Gençlerimiz daha çok uyuyor gibi geliyor bana. Vallahi o konuda bir bilgim yok yani hani beyin zararına zarar veriyor diyorsunuz. Telefonla meşgul oluyorlar. Doğrudur yani az uyudukları ama kimse yarını sağlığını düşünmüyor. O konuda millet olarak çok duyarsızız yani.